Çünkü bugün konumuz zamanı ölçme ve saatler. Ekranda bir takım saatler görüyorsunuz. Dijital saat görüyorsunuz. sıfır beş otuzu gösteriyor. Bir analog saat görüyorsunuz. Duvar saati. dördü gösteriyor. Kum saatini görüyorsunuz. Kol saati görüyorsunuz. Evet, günlük hayatımızda pek çok farklı saat çeşidiyle karşılaşabiliriz. Neden saat bu kadar önemli? Niye saat diye çeşitli aletler var? Niye kullanıyoruz onları? Gün içinde belirli bir zamanı ifade etmek için saat kavramını kullanıyoruz çocuklar. Örneğin saat yedi buçukta okula gidiyoruz. Saat on ikide okuldan çıkıyoruz. Saat dörtte kursumuz başlıyor. Saat ikide otobüsümüz geliyor. Değil mi? Hepsini biz zamanla belirtiyoruz. Bir saatle belirtiyoruz. Zamanı öğrenmek için kullandığımız araca da saat diyoruz. Kimi zaman kolumuza taktığımız, kimi zaman duvara taktığımız, telefonlarımızda, her yerde, alışveriş merkezlerinde, her yerde gördüğümüz saat. Çünkü zaman önemli. Evet, saat çeşitlerini biliyor muyuz çocuklar? Saat çeşitleri en önemlilerinden bir tanesi analog saat. Duvar saati de diyoruz biz buna. Kolumuza taktığımız kol saati de kimi zaman aslında analog saat olabilir. Dijital saat, elektronik saat olarak da adlandırıyoruz bunu. Dijital saatte sizin saat okumayı öğrenmenize gerek kalmıyor. Zaten o söylüyor. İşte sıfır üç yirmi. Ne yaptı? Saat üçü yirmi geçiyor. on altı otuz. Ne yaptı? Saat on altı otuz yani dört buçuk. Ve çocuklar kum saati. Aslında sizler kum saatini oynamak için falan kullanırsınız eğer evinizde varsa. Çevirirsiniz, kumu aşağıya doğru akar. Çevirirsiniz, öbür tarafa doğru akar. O kumun belli bir akma süresi vardır ve eskiden insanlar onu süre tutmak için kullanıyorlarmış. Şimdi ne kullanıyoruz onun yerine?
Kronometre kullanıyoruz tabii ki. Güneş saati çok eski zamanlarda insanların zamanı anlamak için yaptıkları bir saat çeşidi. Merak edenler bu saat çeşitlerini internetten bakıp araştırabilirler. Böylece araştırma ruhunuz da gelişmiş olur. Çalar saati biliyoruz çocuklar. Bizi sabahları uyandırır. Guguklu saati biliyoruz. Her saat başı guguk guguk çıkar değil mi bir kuş ve guguk guguk sesiyle bize haber verir saat başı olduğunu. Evet çocuklar, burada görmekte olduğunuz saat bir analog saat. Analog saat aslında bizim kullandığımız standart, her zaman bildiğimiz saat çeşidi. Ne var? Üzerinde rakamlar var. birden on ikiye kadar. Ara boşluklar var her rakam arasında. Üzerinde iki tane kol görüyorsunuz. Yeşil kol ve kırmızı kolu görüyorsunuz. Bu kollardan biri uzun, biri daha kısa. Uzun olanın adı yelkovan. Dakikayı gösterir ve hızlı döner. Kısa olanın adı akrep. Saat başlarını gösterir, saati gösterir ve daha yavaş döner. Çocuklar, evet saatimiz burada. Burada ne var? Uzun kol, yelkovan, kısa kol, akrep. Gördük değil mi? Yelkovan yani uzun kol dakikayı gösteriyor. Kısa kol, akrep ise saati gösteriyor. Çocuklar, burada da saat görüyorsunuz. Saatler görüyorsunuz. Kimini ben söyledim. Kimini sizin bulmanız için boşluk bıraktım. Şimdi bu saatler üzerinde de ne yapalım? Anlatalım. Yelkovan saat başlarında tam olarak on ikinin üzerindedir. Saat başlarında yelkovan yani uzun olan çubuk on ikinin üzerindedir çocuklar. Kısa olan ise tam saati gösterir. Ve kısa olan çubuk hangi saati gösteriyorsa biz saati o şekilde okuruz. Saat dört diye okuruz. Bakalım ikinci saatimize gelelim. Yelkovan yine nerede?
on ikide. Demek ki şu anda tam saati gösteriyor saatimiz. Peki ama kaçı gösteriyor? Akrebe bakıyoruz, yani kısa olana. Saat yediyi gösterdiği için, akrep yediyi gösterdiği için saat yedi. Çocuklar, akrep kısa ya, tam olarak nereyi gösterdiğini belirleyebilmek için ben çizerken küçük küçük noktacıklarla karşısındaki rakamı birleştirdim. Siz de gözünüzle küçük küçük noktacıklar varmış gibi düşünerek karşısındaki rakamı birleştirebilirsiniz. Ama her zaman gerçekten saat başı mı diye önce yelkovana bakıyorsunuz. Yelkovan on ikiyi gösteriyorsa saat başı, sonra akrebe bakıyorsunuz. Yani kısa olana. O hangi sayıyı gösteriyorsa uzantısında saat o. Şu anda nedir o zaman? Saat yedi. İlk saatimizde saat kaçtı? Saat dört. Geldik ikinci saatimize. Saat yedi dedik. Üçüncü saatimize bakalım. Hmm. Önce siz okumaya çalışın bakalım ya. Saat kaçı gösteriyor? Bildiniz tabii. Çünkü yelkovan on ikiyi gösteriyor. Saat başı. Akrebe bakıyoruz. Kısa olan oklarla gittiğimizde ona doğru geldiğini gördük. Demek e, o okların, e, oktan uzanan noktaların onu gösterdiğini gördük. Saat on. Ve son saatimiz. Saat kaç çocuklar? Sesleri duyar gibi oluyorum. Evet, yelkovanımız yani uzun çubuğumuz yine on ikiyi gösteriyor. Saat başı. Şimdi akrebe bakıyoruz, yani kısa olana. Hayal ediyoruz, noktacıklarla karşıya doğru birleştiriyoruz. Ve saatin iki olduğunu görmüş oluyoruz. Evet çocuklar, dakika yani yelkovanla gösterilen ve hız, yelkovanın hızlıca dönerek gösterdiği zaman dilimi daha kısadır. Saat ise daha uzun bir zaman dilimini anlatır. Bir dakika kısadır. Bir saat bir dakikaya göre epeyce uzundur. Bir tam saat iki yarım saatten oluşur. Hatırlayın, daha önce bütün yarım ve çeyreği öğrenmiştik. Saatin dairesini yani kadranını, bu arada bunu söylemedim galiba. Ee, saatin yüzeyine biz kadran diyoruz çocuklar. İsmi öyle, kadran. Saatin kadranını Yarısı yarım saat, diğer yarısı yarım saat olarak adlandırılıyor aslında. Yani yelkovan burayı bir döndü, yarım saat geçti. Bir daha döndü. İki yarım birleşerek bir tam saat oluşturdu. Şimdi ne diyoruz? Yelkovan hızlı dönüyordu. Peki akrep ne yapıyor bu bu kadar hızlı dönerken? Akrep de çocuklar yelkovan hareket ettikçe yavaş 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 on ikiden ayrılarak yavaş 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 en son ne yaptı? bire geldi. Saat biri gösterdi. Saat ikiye geldi. ikiyi gösterdi. Ama bunu çok yavaş yapıyor değil mi? Tik tak tik tak yelkovanımız dönerken bir tam döndü. Bizim akrep yavaşça üçten dörde geldi. Yelkovan bir daha döndü uzun olan on ikiye kadar. Bizim akrep biraz ağır kanlı, yavaş yavaş hareket ediyor. O beşe geldi. Böyle böyle ne yaptı? Bir günü tamamladı. Bir gün kaç saattir çocuklar? Bir gün yirmi dört saattir. Evet. Ne dedik? Yelkovan saat yüzeyini yani kadranı bir tam tur döndüğünde bir tam saat oluşur. Tam saatlerde yelkovan daima on ikinin üstünde olur. Yelkovan uzun olan da tekrar hatırlatıyorum. Akrep ise saat olarak söyleyeceğimiz rakamı gösterir. Yani kısa olan saat olarak söyleyeceğimiz rakamı gösterir. Yelkovan yani uzun olan çubuğumuz tam olarak altının üzerindeyken akrep var olan tam sayıların tam ortasını gösterir. Yani yarısını gösterir. Nasıl yani? Bakalım şeklimiz üzerinde. Bakın uzun olan yelkovan altının üzerinde. Yelkovan hareket ederken bizim akrep de yavaş yavaş hareket etmiyor muydu? Ondan ayrıldı bakın çocuklar. Ondan ayrıldı. Ne yaptı? on bire doğru yürüyor. Henüz on bire geldi mi? Hayır. Kimden ayrılmıştı? Ondan ayrılmıştı. O zaman ayrıldığı saati söylüyoruz. Saat on buçuk.
Geldik ikinci örneğimize. Bizim yelkovan hızla hareket etti, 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 etti. Altının üzerine geldi. Çok da hızlı değil yalnız ha. Yani böyle o bir saniye çubuğu var rıp diye dönüyor. O değil. Çocuklar, yelkovanımız altının üzerine geldi. Akrep de yavaş yavaş üçten ayrıldı. Ne yaptı? üç ile dördün ortasına doğru göstermeye başladı. Değil mi? O zaman tam üç ile dördün ortasını gösterdiği için ve üçten ayrıldığı için saatimiz üç buçuk. üç buçuk. Çocuklar on iki dışında, on iki dışında bütün buçuklarda küçük olan sayıyı söylemelisiniz. on iki dışında bütün buçuklarda hani karar vermeye çalışıyorsunuz ya, bir buçuk mu iki buçuk mu? Değil. Küçük olanı söyle. Hangisi küçük? bir. O zaman bir buçuk. Burada hangisi küçük? üç, dört. Hangisi küçük? üç küçük. Saatimiz de buçuğu gösteriyor. Küçük olanı önce söylüyoruz. üç buçuk. Çünkü biz yarım ifadesini dilimizde buçuk olarak da kullanıyoruz çocuklar. üç yarım demeyiz. üç buçuk deriz. İşte yarım yerine buçuğu kullandık. Şimdi geldik üçüncü ve dördüncü saatlerimizi okumaya. Bence bunu siz okuyabileceksiniz diye düşünüyorum. Evet, bence okudunuz. Ne yapalım? Hemen yelkovana bakalım. Yelkovan nerede? Altının üstünde. Demek ki nedir burası? Buçuk. Evet. Peki kaç buçuk? Hemen bakalım. Akrep nereye gösteriyor? sekiz ile dokuzun arasını. Hangisi küçük? sekiz mi dokuz mu? sekiz küçük. O zaman saat sekiz buçuk. Geldik son saatimize. Çocuklar bakalım. Hemen ilk ne yapıyoruz? Yelkovana bakıyormuşuz. Değil mi? Yelkovana bakalım. Yelkovan altının üstünde. Demek ki saat buçuk. Peki kaç buçuk? He. Bak hani demiştim ya on iki dışında tüm saatlerde küçük olanı söyleriz diye. on iki mi küçük, bir mi küçük? Hemen siz bir küçük diyeceksiniz. Ama ben ne demiştim? on iki dışında.
on iki kadranın tam tamamlandığı, yelkovanın, e, tam döndüğünde tamamladığı nokta. Ve bir gün iki defa on iki saatten oluşuyor çocuklar. İki defa dönüyor burayı yelkovan. O zaman biz kuralımız normalde bir iki arasındaysa bir buçuk, iki üç arasındaysa iki buçuk, üç dört arasında üç buçuk, dört beş arasında dört buçuk, beş altı arasında beş buçuk, altı yedi arası altı buçuk, yedi sekiz arası yedi buçuk, değil mi? altı buçuk, yedi buçuk, sekiz ile dokuz arası sekiz buçuk, dokuz ile on arası dokuz buçuk, on ile on bir arası on buçuk, on bir ile on iki arası on bir buçuk. Ha, tam on ikiye geldiğimizde buraya bir yıldız koyalım. on ikiye geldiğimizde sadece burada on ikiyi söylüyoruz. on iki ile bir arasını tam olarak gösteriyorsa çocuklar, bizim akrebimiz, kısa olanımız, o zaman saat on iki buçuk. Umarım anlaşılmıştır. Umarım dersimiz eğlenceli gelmiştir size. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bunu gördüğümde çok mutlu oluyorum. Tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.